Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere ne yapacağım? Cilikta. Evet, ilk önce malzemelerimizi sayıyoruz. Bakın burada bir kabımızda şekerimiz var. Şu şekilde şeker, tuz, bir kap ve un gerekli. Unumuzun markası fark etmiyor. Bu şekilde bizim unumuz. 5 kilogramlık. Haydi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bir de su gerekli bize. Ama biz şu anda onu ayarlamayacağız. İlk öncelikle size un miktarını göstereceğim sizler için. Kamerayı hemen şöyle bir ayarlıyoruz. Ve şu anda hemen unumu dökmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, eğer sesler geliyorsa sizlerden tekrardan özür dilerim. Unumuzu göz miktarı katacakmışız arkadaşlar. Ben bunu sizler için bir nasıl desem şöyle miktar olarak yapacağım. Ben bunu göz kararı olarak yapıyorum. Evet arkadaşlar, kamera umarım ben yaparken düşmez. Unumuzu alıyoruz. Şöyle açacağız arkadaşlar unumuzu. Açacağız hemen. Ben şöyle bir karar verdim. Ben kamerayı tutarken annem onu dökecek tabağa. Açıyoruz unumuzu. Şu şekilde gördüğünüz gibi unumuzu açtık. Şimdi de göz miktarı unumuzu katıyoruz. Ne kadar cilikta yapacağımıza bağlı. Gördüğünüz gibi unumuzu kattık. Evet. Sırada ne var diyorsanız sırada şeker var. Şimdi şekerimizden katacağız.
Evet, kattık. Bolca bir miktarda şeker kattık. Şimdi hemen tuzumuzu ekliyoruz. Göremiyor olabilirsiniz ama tuz geliyor. Sırada karıştırma var. Hemen bir karıştırma ne diye onun adı? Karıştırma çırpma telini hemen alıyoruz ve karıştırıyoruz. Birazcık da tabii ki su gerekli bize. Öncelikle biraz karıştırıyoruz. İyice. Dökmeden tabii ki. Biraz su ekliyoruz karıştırırken. Leğenimizden şöyle su akıyor gördüğünüz gibi. Karıştırıyoruz. Suyumuzu döktük. Şimdi hemen devam ediyoruz. Kenarlarında un pürçükleri kalmamasına dikkat ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Başlıktan da anladığınız üzere arkadaşlar, biz şu anda cilikta yapıyoruz. Cilikta. Bazılarınız hiç duymuyor olabilir. Yani duymamış olabilirsiniz. Çünkü bu Laz yöresine ait, yani Karadeniz yöresine ait bir yemek. Tatlı gibi bir şey.
Hamur işi.
Evet, bu bir hamur işi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıştı hamurumuz. Böyle eğer yani böyle cıvık olması gerekiyor. Siz buna çok cıvık diye biraz daha un eklemeyiniz. Böyle olması gerekiyor çünkü. Bunu iyice karıştırdıktan sonra tavaya ekleyerek pişireceğiz. Tabi azar azar. Hepsini birden dökmeyeceğiz. Kaşıkla dökeceğiz. Evet, karıştırmamızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi hemen tavamızı çıkartıyoruz. Evet, tavamızı çıkardık ve altını da açtık. Biraz ısınmasını bekliyoruz. Bir miktar yağımızı ekledikten sonra ısınmasını bekliyoruz. Tavamız güzelce ısınıyor. Yağ kızmaya başlayınca az önce yaptığımız hamuru dökmeye başlıyoruz.
Hamurumuz burada bu şekilde. Kaşığımız da var. Tavamız kızmaya başladı biraz. Evet. Neşelenmiyor.
Tava kızmaya başlıyor.
Evet, hamurumuz. <laughs> Çamaşır makinesiyle ilgilenme de var bu arada. Şöyle bir bakın kıvamına. Ve hemen tavamıza katıyoruz. Biraz uzakta duralım. Bu biraz tehlikeli bir iş. Kendiniz yapmaya çalışmayınız. Çünkü birdenbire katarsanız bu şey olabilir. Üstünüze sıçrayabilir ve yanabilirsiniz. Bakın ne kadar da güzel. Yukarıdan da ışık yanıyor. Bunun ne olduğunu sorarsanız bu kötü kokuları içine çekiyor ve ışık yakıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ciriktalarımız pişiyor. Bir çatal yardımıyla piştikten sonra bunu çevireceğiz. Pişiyor. Çatalımızı alıyoruz. Çatalımızı aldık. Ve şimdi azıcık daha piştikten sonra çevirmeye başlıyoruz. İşte. Çevirdik. Bakın ne kadar da güzel olmuş. Değil mi? Evet. Bakın ne kadar da güzel. Hepsini pişirdikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Bu videoyu bitirdikten sonra da kuru pasta tarifini sizlere anlatacağım. Şu anda altı pişiyor. Çevirdik. Şöyle. Üstü bu şekilde. Pişiyor. Hemen yanımıza bir sini alarak pişenleri ona katacağız. Tepsi yani. Pişenleri güzelce çatalla dağıtmadan alarak buna katacağız. Peçetemizi alıyoruz ve sininin üzerine koyuyoruz.
Neden derseniz tepsi yağlanmasın diye. Yani şunu demek istedim. Ciliktanın yağını çeksin diye. Ciliktayı hani çatalla alırken yağ üstünde kalıyor ya. Yağını birazcık çeksin diye. Galiba pişti bunlar. Altı birazcık kızardı. Ve birinci ciliktamız alındı. Küçük cilikta. Devam ediyoruz. Aldığımız ciliktanın yerine yeni hamurumuzu katıyoruz. Ve pişiyor. Evet arkadaşlar, videomuz uzun sürmesin diye videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani sonunda hepsi bu tepsiyi dolunca göstereceğim size tekrardan. Ama hepsini bu şekilde öğrettiğimiz gibi siz de yaparsanız mutlu bir sonla bitirirsiniz işinizi. Evet, videomu durduruyorum. Şimdi dağıttığımız yeri topluyoruz. Unumuzu hemen kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi bir poşete geçirerek yerine katıyoruz. Şimdi ise döktüğümüz unu, tuzu ve suları hemen bir bez yardımıyla siliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şurada son 3 tane kaldı. Hemen bunları da bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İşte ciliktalarımız. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bay bay. Sonuç bu.